Ee, Es-siyaha ve vel emakinus siyahiyye. Turizm ve turizm mekanları, turizm yerleri. Turizm ve turistik mekanlar diye de başlık atmış zaten yazarımız. Ya, yaklaştıralım bunu. Türkiye'mizden bahsedeceğiz. Türkiye sihru tabiati vel fen. Tabi'a doğa, fen ise sanat idi. Sihr ise büyüydü. Doğanın ve sanatın büyüsü Türkiye. Tesharu İstanbul'u. İstanbul büyülemektedir. Zuvaraha konuklarını, ziyaretçilerini büyülemektedir. Neyle büyümek, büyülemektedir? Bi kunuziha tabiiyeti ve thakafiyeti ve tarihiyeti. Doğal, kültürel ve tarihi hazineleriyle büyülemektedir. Aynı zamanda o hazinelerin sıfatı aynı zamanda وَالنَّابِعَةِ min وَالنَّابِعَ min nebe'a min bir şeyden kaynaklanmak, bir şeyden doğmak anlamındadır. وَالنَّابِعَةِ min mevki'in feridin min nev'ihi. Mevki' konum, yer anlamındadır. Ferid eşsiz, benzersiz. Nev' ise tür idi. Türünden eşsiz, benzersiz bir konumun konumdan kaynaklanan e, hazineleriyle de İstanbul konuklarını sihirlemekte, büyülemektedir. Onun bu eşsiz konumu da nedir? Kecisrin beyne Asya ve Avrupa. Avrupa ve Asya arasında bir köprü olmasıdır. Cümleyi toparlayacak olursak, İstanbul e, konuklarını doğal, kültürel, tarihi ve Avrupa ve Asya arasında bir köprü olmasından kaynaklanan türündeki eşsiz konumundan da e, mütevellit hazineleriyle, kunuzu ile, hazineleriyle konuklarını büyülemektedir İstanbul. Fi kalbil medineti, şehrin göbeğinde, şehrin merkezinde anlamında kalbil medine. Türkçe'ye şehrin kalbinde değil de şehrin göbeğinde veya şehrin e, merkezinde yasibbu, sabbe yasibbu dökmek, dökülmek anlamındadır. Madikul Bosfor, madik boğaz anlamındadır. El bus Madikul Bosfor ise Türkiye'deki İstanbul Boğazı'nın adıdır.
Boğaziçi, İstanbul Boğazı dökülmektedir. Nereye? Fi miyahil bahril esvedi, Karadeniz sularına ve bahri Marmara, Marmara Denizi'ne vel karni zehebiyyi ve Haliç'e dökülmektedir. El karnu zehebi denmekte. Zira karn boynuz anlamındadır. Haliç biliyorsunuz boynuza benzer. Ez-zehebi ise altın. Altın boynuz diye adlandırılır Türkiye'de İstanbul'daki Haliç. Huve, bu karnu zehebi nedir? Halicun, bir körfezdir. Lehu şeklul karn. Boynuz şekli vardır. Yani boynuz şeklinde bir körfezdir el karnu zehebi. Haliç. Ee, İstanbul Boğazı'nın suları Karadeniz'e, Marmara Denizi'ne ve Haliç'e dökülmektedir. Ye'udu e, tarihul medinetil ma'rufeti ila. Bakın ade ila ta nerede gelecek? Ade ila dayanmaktadır anlamındadır. Şimdi cümleyi kuracak olursak anlarız. Ade ila dayanmak, geri dönmek anlamındadır. Ya'udu tarihul medinetil ma'rufeti bismi asimil imparatoriyat. İmparatorluklar başkenti adıyla bilinen bu şehrin tarihi dayanmaktadır işte ilel ezmanil kadime. Kadim zamanlara. Hangi imparatorluklara başkentlik etmiş? El-Romaniye, Roma, vel Bizantiye, Bizans, vel Osmaniye, Osmanlı. Yani Osmanlı, Bizans ve Roma imparatorluklarının başkenti adıyla bilinen İstanbul şehrinin tarihi ilel ezmanil kadime, kadim zamanlara dayanmaktadır. İstanbul'u, İstanbul hiye asimetul a'mal. Bakın a'mal, amel kelimesinin çoğuludur. İşlerin başkenti. Ama işlerin başkenti diye tercüme etmek e, Türkçe'de kulağa hoş gelmiyor. Bu yüzden iş dünyasının başkenti diye tercüme edeceğiz. İstanbul iş dünyasının ve merakizi tesavvuk. Tesavvuk alışveriş, merakiz ise merkez anlamında zaten. Alışveriş merkezlerinin vel cevami'il muzhileti. Cevami' cami' anlamında, mescit, cami anlamında. El muzhile müthiş, müthiş camilerin vel metahifi müzelerin, methaf kelimesinin çoğulu metahif müzelerin, vel athari tarihi eserlerin, yapıtların, anıtların vel kusuri ve sarayların başkentidir İstanbul.
Cümleyi toparlayacak olursak, İstanbul iş dünyasının, alışveriş merkezlerinin, müthiş camilerin, müzelerin, tarihi eserlerin ve sarayların başkentidir. Fel medinetu, işte bu şehir, bu şehir mihvarun, mihver merkez anlamında. Fel medinetu mihvarun, bu şehir merkezdir. Lit tarihi, tarihin, ve thakafeti, kültürün, ve tabiati, doğanın, vel cemali, güzelliğin, ve tesliyeti ve eğlencenin merkezidir. Bu şehir tarihin, kültürün, doğanın, güzelliğin ve eğlencenin merkezidir. Ve mustakbiletun lizzuvvari. Mustakbil karşılayıcı anlamında, karşılayan anlamında. İşte misafirleri karşılayana mustakbil denir. Karşılayıcı anlamındadır. Ve mustakbiletun lizzuvari. Konuklarını karşılar İstanbul. Min cemi'i enha'il alem. Dünyanın her tarafından konuklarını karşılar. Yine önemli bir kelime, bahsettiğimiz önemli kelimelerden. Teş'uru bi, şa'ara yeş'uru bi, hissetmek, farkına varmak anlamındadır. Teş'uru bi, farkına varırsın. Neyin? Enne İstanbul hiye hakkan. İstanbul gerçekten ihda a'rakil muduni fil alem. A'rak, arik kelimesinin e, ismü tafdilidir. Enlik ifade eden sigadır. Yani en köklü, arik zaten köklü demek. A'rak ise en köklü. Dünyadaki en köklü şehirlerden biri olduğunu gerçekten hissedersin. Ya da şöyle tercüme edelim. İstanbul'un gerçekten dünyadaki en köklü şehirlerden biri olduğunu hissedersin. Ya'udul busfuru lil hayati. İstanbul Boğazı yaşamaya, yaşama ya da hayata döner. Ne zaman? Fi fasli sayfi, yazın. Bakın fasıl mevsim, sezon anlamındadır. Yaz mevsiminde Boğaziçi ya da İstanbul Boğazı yaşama döner. Ve yetele'le'u hilalen nehari. Yetele'le'u, tele'le'e yetele'le'u parlamak, parıldamak anlamındadır. Ve İstanbul Boğazı hilalen nehar gün boyu parıldar.
Ve ya'kisu yansıta, yansıtır meğibe şemsi güneşin batışını el berrakati parlak güneşin. Berrak parlamak, parlayan anlamında, parlayan, ışıldayan anlamındadır. Fis semai gökteki. Toplayacak olursak cümleyi, Boğaziçi gün içinde parıldar ve gökteki parıldayan güneşin batışını yansıtır. Bir imkanike, bir imkan veya bil imkan mümkündür, yapılabilir anlamında. Bir imkanike yapabilirsin el ihsasu hissedebilirsin. Hissetmeyi yapabilirsin derken hissedebilirsin anlamındadır. Bi imkanikel ihsasu hissedebilirsin bin nesimil baridi. En nesim rüzgar, esinti veyahut meltem anlamındadır. Ee, el baridi soğuk, el mun'işi serinletici, ferahlatıcı anlamında. Ferahlatıcı, soğuk meltemi hissedebilirsin. Aynı zamanda وَرَوْعَةِ الْاَنْوَارِ الْمُتَرَاقِصَةِ وَرَوْعَةِ muhteşemliğini, ihtişamını, görkemini hissedebilirsin. Neyin? El envaril muterakisa. El envar nur kelimesinin çoğulu, ışıkların e, ihtişamını hissedebilirsin. El müterakise dans eden, raks eden ışıkların fil imtidadil fesihi lil miyah denizin geniş e, alanında raks eden, dans eden ışıkların ihtişamını ve ferahlatıcı soğuk meltemi hissedebilirsin İstanbul'da. Eyyen kâne ihtiyaruk. Eyyen kâne ne olursa olsun veyahut kim olursa olsun anlamına gelen bir tamlamadır. Eyyen kâne ihtiyaruke. Tercihin ne olursa olsun, seçimin ne olursa olsun, sevfe ta'işu, sevfe ileride, ta'işu tecribeten la tunsa. Unutulmayacak bir tecrübe yaşayacaksın. Yani İstanbul'da nereye gitmeyi tercih edersen et, unutulmayacak bir tecrübe yaşayacaksın. Evet. Ama an Bursa, Bursa'ya gelecek olursak, Bursa'dan bahsedecek olursak, fehiye evvelu asimetin lil imparatoriyetil Osmaniye. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkentidir.
Ve tud'a ve isimlendirilir. Bursatul Hadra, Yeşil Bursa diye de adlandırılır. Neden? Haythu zira tuhitu bil medineti. Ehata yuhitu bi, ehata bihi yuhitu bihi çevrelemek, kuşatmak anlamındaydı. Tuhitu bil medineti şehri kuşatmaktadır, çevrelemektedir. Gâbâtun mines sindiyan. Ee, meşe ağaçlarından oluşan ormanlar, sindiyan meşe demek. Vel kestina zaten kestane. Kestane ve meşeden oluşan ormanlar şehri çevrelemektedir zira. Bu yüzden de Yeşil Bursa diye de adlandırılır. Elleti o ormanlar ki teudu li adeli dayanmaktadır. Tarihi tarihi uzamaktadır. Li ecyalin halet. Cilun ecyal nesil anlamına da gelir. E, yüzyıl anlamına da gelir. Geçmiş yüzyıllara dayanan e, meşe ve kestane ormanları şehri kuşatmaktadır, çevrelemektedir zira. Temme tamamlanmıştır, olmuştur anlamındadır. Kendinden sonraki isim ile anlam bulur temme. Yani temme ihtiyaru seçilmiştir. İhtiyar seçmektir. Temme ihtiyar seçilmiştir anlamını katar. Temme ihtiyaru Bursate, Bursa seçilmiştir. Min kibelil UNESCO. UNESCO tarafından Bursa seçilmiştir. Ne olarak? Ke, bakın olarak el medinetil mevcudeti fi Avrupa, Avrupa'da bulunan velleti ve aynı zamanda tahmil bi'ete, çevreyi koruyan bişşeklil ekseri ibda'an. İbda orijinallik anlamında, yaratıcılık anlamındadır. Fakat burada orijinallik anlamını alacağız. En çok orijinal şekliyle, yani en orijinal şekliyle çevreyi koruyan ve Avrupa'da bulunan bir şehir olarak seçilmiştir UNESCO. Cümleyi tekrar toparlayacak olursak, Bursa e, UNESCO tarafından Avrupa'da bulunan ve çevreyi en orijinal şekliyle koruyan bir şehir olarak seçilmiştir Bursa. Haythu, gerçekten en orijinal şekliyle mi korunmuş? Evet diyor. Haythu zira et-tabiatu, doğa, ve tarihu vel hudratu, tarih, yeşillik, vel umranu ve binalar, yapılar, tettehidu, birleşmektedirler. Cemi'uha, hepsi nerede birleşmektedirler? Fi bi'etin, bir çevrede birleşmektedirler ki o çevre tetemetta'u bil insicamir rai'i.
İn tetemetta'u bi, temetta'a bi faydalanmak anlamında olduğu gibi sahip olmak anlamında da kullanılır. Burada sahip olmak anlamındadır. İnsicam, ahenk, düzen anlamındadır. Er-ra'i' muazzam, şahane anlamında. Muazzam bir düzene sahip olan bir çevrede işte yapılar, binalar, yeşillik, tarih ve doğa bir arada bulunmaktadır. Bir araya gelmektedir zira. O yüzden de bu şehir UNESCO tarafından orijinalliğini e, en yüksek seviyede korumuş bir Avrupa şehri olarak kabul edilmiştir. Tehtefizu Bursatu bi asaletiha. İhtefaza bi bir şeyi korumak anlamında. Tehtefizu Bursa, Bursa korumaktadır. Bi asaletiha asaletini, asıllığını, asilliğini korumaktadır. Hangi konuda? Bi kevniha olması konusunda viciheten rota anlamındadır. Rota olmasını, yani rota e, insanlar için bir rota oluşunu daki asaletini korumaktadır Bursa. O rota ki testaktibu zuvara konuklarını, ziyaretçilerini çekmektedir. İstaktabe çekmek, kendine çekmek anlamındadır. Ziyaretçilerini çeken bihammametiha hamamlarıyla ve mesabihiha el harariyetil ilaciye. Mesabih biliyorsunuz mesbah kelimesinin çoğulu havuz anlamındadır. El harariye hararet kelimesinden gelen ismi mensup bir kelimedir. Termal anlamında. El ilaciye ise şifalı. İlaç biliyorsunuz tedavi idi. El ilaciye şifalı. Şifalı termal havuzlarıyla o havuzlar ki el mutevacide bulunan fil adidi birçok minel fenadiki birçok otelde bulunan termal şifalı havuzlarıyla ve aynı zamanda ve bikevniha Bursa'nın oluşuyla ne oluşuyla ekbera medinetin munticetin lil hariri fi Türkiye. Türkiye'deki e, en büyük ipek üretici, ipek üreten şehir olmasıyla Bursa e, insanları, ziyaretçileri veya konukları kendine çeken bir rota olması konusundaki asaletini korumaktadır.
Bakın burada nokta koyduk. Yeni bir cümle başladık. Bi âthâriha târihiyetil adideti. Birçok tarihi eseri ile ve muntecatiha el meşhureti fi cemî'i enhâil alem. Dünyanın her tarafında meşhur ürünleriyle, muntec ürün anlamındadır. Ürünleriyle ne gibi? Kemenaşifil hammam, banyo havluları gibi. Bursa'nın banyo havluları meşhurdur. Menaşif menşefetun, minşefetun kelimesinin çoğulu e, havlu anlamındadır. Ve huşubül kestina ve kestane e, keresteleri, kestane tahtaları gibi. Ve şumu'i şem'un şumu' mumlar gibi. Ve kebabi İskender, İskender kebabı gibi dünyanın her tarafında meşhur ürünleri ile ve aynı zamanda lihimayetil mazhari tabi'i lil medineti, şehrin doğal e, mazharını yani manzarasını korumasından ötürü asbahat Bursa, Bursa olmuştur Medinetel muntezehat, eğlence veya gezinti şehri olmuştur. Bakın cümleyi toplayacak olursak, birçok tarihi eseriyle dünyanın her tarafında meşhur olan e, banyo havlusu, kestane kerestesi, mumlar, İskender kebabı gibi,
Bittik. Bittik bittik. Annem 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 gel bakayım şöyle bir.
Ya. Hayır, çok tatlı ya.
Evet evet. Hadi. Oo, o da cız var.
İskender kebabı gibi meşhur ürünleri ile ve aynı zamanda şehrin doğal manzarasını korumasından ötürü Bursa e, gezilecek gezinti şehri haline gelmiştir. El muntezeh gezinti veya eğlence anlamındadır. Yani gezinti şehri haline gelmiştir Bursa bu sebeplerden ötürü. Sittetin ve işrine kilometren ba'iden. yirmi altı kilometre uzaklıkta an Bursa. Bursa'dan yirmi altı kilometre uzaklıkta te'ti Uludağ. Uludağ gelmektedir. Ve hiye ekberu merkezin lirriyadati şeteviyyeti fi Türkiye. Türkiye'deki kış sporlarının ya da kış spor merkezlerinin en büyüğüdür Bursa'daki Uludağ. Er-riyada spor anlamındadır. Eşşeteviyye biliyorsunuz şita kış. Es-sayf e, yaz. Er-rabi' ilkbahar. El-harif ise sonbahardır. E, kış sporları merkezlerinden en büyüğüdür Uludağ Türkiye'de. Ve tukaddimu, kaddeme yukaddimu sunmaktadır.
Mecmuaten mutenevviaten. Mecmua seçki, liste veya mecmua anlamındadır. Mutenevvi'a ise türlü türlü, çeşit çeşit anlamında. Minel enşita, enşita neşat kelimesinin çoğuluydu. Faaliyet, aktivite anlamındaydı. Ve teshilat kolaylıklar ve tesliye ise eğlence anlamındaydı tesliye. Yani Bursa Uludağ ee, çeşit çeşit farklı farklı aktivite, işte kolaylık, işte ulaşım kolaylığı gibi kolaylıklar ve eğlence seçkileri sunmaktadır. Bil imkani az önce bahsetmiştik. Yapılabilir, mümkündür. El vusulu ila munhaderatiha. Munhadar kelimesi, munhadarun munhaderat, yamaç, yokuş anlamındadır. Uludağ'ın yamaçlarına ulaşmak mümkündür. Bisuhuletin kolaylıkla yamaçlarına ulaşmak mümkündür. Bivasitati es-seyyara araç, araba aracılığıyla yahut arabeti telefer, tilfirik yahut teleferik ile. Araba biliyorsunuz taşıt, araç, araba anlamındadır. Teleferik veyahut araç ile e, kolaylıkla Uludağ'ın yamaçlarına ulaşmak mümkündür. Ve ala bu'di hamsetin ve işrine kilometrin kilometren an Bursa. Bursa'dan yirmi beş kilometre uzaklıkta tucedu Mudanya, Mudanya bulunmaktadır. Ve hiye Mudanya beldetul muntecaat. El munteca kelimesi eğlence merkezi, muntezeh gibi eğlence merkezi anlamına da gelmektedir. Kaplıca anlamına da gelmektedir. Fakat ben Mudanya hakkında e, baktığımda Mudanya kaplıcalarıyla meşhur bir şey, e, beldeymiş. O yüzden Kaplıcalar beldesi diyeceğiz Mudanya için. Kurbel Bahri denize yakın e, Kaplıcalar şehri beldesidir. Ve tu'rafu bilinir Mudanya bimata'imiha lokantalarıyla elleti o lokantalar ki tukaddimul esmâkel lezîze lezzetli balıklar sunar. Yani lezzetli balıklar sunan e, lokantalarıyla da bilinir bu belde. Ala bu'di tis'atin ve işrine kilometren yirmi dokuz kilometre uzaklıkta an Bursa. Bursa'dan yirmi dokuz kilometre uzaklıkta yucedu halicu Gemlik. Gemlik körfezi bulunmaktadır.
Haythu, bakın haythu'nun e, zira anlamı olduğu gibi bulunduğu yerde, e, olduğu yerde anlamı da vardır. Haythu şevati'ur remliyetul vasi'a. Eşşevati, şati kelimesinin çoğulu e, sahil anlamında. Er-remliye kumsal, el-vasi'a geniş. Geniş kumsal ya da geniş kum sahillerinin bulunduğu Gemlik Körfezi bulunmaktadır Bursa'dan yirmi dokuz kilometre uzaklıkta. Ve hunake, orada el mintakatani iki bölge vardır. İki mıntıka vardır. El mufaddaletani, mufaddal tercih edilen, yeğlenen anlamındadır. Lede süyyah, turistler nezdinde yeğlenen, tercih edilen iki bölge vardır orada. Huma, o iki bölge Armutlu ve Kumla'dır. Biri Armutlu, bir diğeri Kumla. Emma anni İznik, İznik'ten bahsedecek olursak, fehiye İznik teka'u bulunmaktadır fil cüz'il a'la en üst kısmında, eşşarkiyyi doğu kısmının en üst kısmında min buhayreti İznik, İznik Gölü'nün doğu kısmının en üst bölgesinde, en üst kısmında bulunmaktadır İznik veyahut üst tarafında bulunmaktadır. Ve tahfilu bil âthâri. Hafele bi pek çok olmak, bol bol bulunmak anlamındadır. İznik tahfilu bil âthâr birçok yapıt, birçok tarihi eser bulunmaktadır İznik'te. Vel menaziri ve birçok manzara bulunmaktadır. Bil izafeti ila, izafe ila falanca şeye ek olarak. Neye ek olarak? Meta'imil esmaki kurbel buhayrat, gölle, göllere yakın, göle yakın e, balık lokantalarına ek olarak manzaraları ve tarihi eserleri boldur İznik'in. Haysu yine bulunduğu yerde et-ta'amul lezizu leziz yemeğin vel cevvul hadi'u ve sakin havanın bulunduğu e, göle yakın balık lokantalarına ek olarak manzaraları ve tarihi eserleriyle meşhur, tarihi eserleri boldur İznik'in. Medinetu Yalova, Yalova şehrine gelecek olursak, hiye medinetu merafi'e hammeh. Merfe kelimesi liman, iskele anlamındadır. Önemli iskeleler şehridir Yalova. Ve meşhuretun, Yalova meşhurdur. Neyle? Bihammâmetihel harariyetil ilaciye. Yine yukarıdaki gibi şifalı termal hamamlarıyla, havuzlarıyla meşhurdur.
Seb'ine kilometre gari seb'ine kilometren garbiye Yalova. Yalova'nın e, yetmiş kilometre batısında tucedu Şinarcık, Çınarcık bulunmaktadır. O da mintakatul muntecaatir rai'a. Munteca yine demiştik e, kaplıcalar anlamındaydı. Munteca, muntecaat e, muhteşem, muazzam kaplıcalar bölgesidir. Bişevati'hel cemileti güzel sahilleriyle ve mucemmaatiha mucemma mucemmaat kompleks site anlamındadır. El hadise modern, el musla ideal, mükemmel anlamında. Li kazâil utalat. Utletun ise tatil. Tatili geçirmek için ideal, modern kompleksleri, siteleriyle ve güzel sahilleriyle Çınarcık e, muazzam bir kaplıca bölgesidir. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Pardon.